Someone once told me that the reality I thought I knew was just one of many.
Open your eyes.
Sonunda o gün geldi ve Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında filmi vizyona girdi. Biz filmi üç Mayıs Salı günü İtalya'daki Çoklu Evren Galası'nda izledik biliyorsunuz ve çok eğlenceli bir etkinlik videosu yayınladık. Sonra da spoilersız bir video çektik ama bu üzerine spoilersız konuşması zor bir filmdi arkadaşlar. Bu videoda bol bol Doctor Strange'den bahsedeceğiz ve tabii ki Scarlet Witch'in şovlarını konuşacağız ve bir yandan çok önemli cameo'ları konuşurken bir yandan da çoğu kişinin kaçırdığı asıl detayları da anlatacağım. Emin olun üçüncü gözünüz bu videodan sonra açılacak. Bu arada birçoğunuzun filmi çok sevdiğini ve hatta çok eğlendiğini biliyorum ama bir kısmınızın da beklentisini karşılamadığının farkındayım. Hatta ağır konuşanları da gördüm ve bunun sebeplerini konuşacağız ama bu sefer ne izlediğinin farkında olmayanlar için biraz acımasız davranacağım konular olacak, şimdiden söyleyeyim. Çünkü içerik uğruna film zevkimizi mahvedenler olduğunu düşünüyorum ve buna hepimizin bir dur demesi lazım. O yüzden hazırsanız başlayalım. Filme çok hızlı bir aksiyonla başladık biliyorsunuz ve daha filmin en başında Wanda'nın çoktan saldırıya geçtiğini daha sonra öğrenmiş olduk. Bu noktada WandaVision izlemeyen izleyicinin çok büyük bir kaybı olduğunu biliyorsunuz. Çünkü WandaVision'ın son sahnesinde Scarlet Witch'in Darkhold'u okuduğunu ve paralel evrenleri görebildiğini, hatta başka bir evrende çocuklarının sesini duyabildiğini görmüştük. Bundan hemen sonra Wanda çocuklarına kavuşmak için başka bir evrene geçiş yapmayı kafasına koymuş durumda ama fiziksel olarak başka bir evrene geçmesi mümkün olmadığı için paralel evrenler arası gezebilen America Chavez'in güçlerini çalmak istiyor ve bunu onun peşine birer kukla gibi kullandığı yaratıklar yollamakla yapmaya başlamış. Yani bu filmde Wanda'nın istediği tek bir şey var. O da America Chavez'in güçlerini kullanarak çocuklarının var olduğu başka bir evrene geçiş yapmak, o kadar. Yani kendisinin filmin kötü karakteri olmak gibi bir çabası veya motivasyonu yok. Ve bu film asıl tehlikeli olan kişinin Wanda değil, Doctor Strange'in ta kendisi olduğunun altını en az beş kere çizdiği için bunu da konuşmamız gerekiyor. Filme direkt Amerika ve başka bir evrendeki Strange'in Vishanti kitabına doğru koşmalarıyla başladık. Çünkü Doctor Strange ancak böyle büyük bir gücü kullanarak Wanda'nın gönderdiği yaratıklardan kurtulabileceğini düşünmüş. Bu kısmın önemli olduğunu sonradan anladık. Çünkü filmin devamında Doctor Strange'in sırf kazanmak uğruna hep bunun gibi büyük büyülere başvurduğunu ve sonunu düşünmeden hareket etmesi yüzünden aslında son derece tehlikeli bir huya sahip olduğunu anladık. Yani bu film Doctor Strange'in egosunu hala yenmemiş olmasıyla ilgiliydi. Ama America Chavez'in tanıdığı Doctor Strange sırf o yaratıkları yenmek için Amerika'nın güçlerini çalmaya çalışmıştı ve Amerika bir yıldız geçit açıp bizim evrenimize düştüğünde de bizim Doktor Strange'e bu yüzden güvenemediğini gördük. Eğer dikkat ettiyseniz Amerika bize çoklu evrenlerden ve Vishanti kitabından bahsederken bizim Doktor Strange'imizin gözlerinin parladığını gösterdiler. Çünkü Doctor Strange her evrende böyle büyük büyülerin etkisine kapılan biri. Bu filmde bizimki hariç üç farklı evrendeki Doktor Strange'leri gördük ve bunlardan biri Vishanti kitabına ulaşmak için America Chavez'in güçlerini çalmaya çalışan biriydi. Diğeri Thanos'u yenmek için çoklu evrenlerde gezen ve bir evrenin yok olmasına sebep olan biriydi. Diğeri ise Darkhold'u kullanmış olan ve kendi evreninin yok olmasına sebep olmuş olan biriydi. Ve bizim Doktor Strange'imiz ise bugüne kadar zaman taşını kafasına göre kullanan, hile yapıp on dört milyon farklı geleceğe göz atan, Spider-Man istedi diye evrenleri birbirine katan biriyken bu filmde hem Vishanti'nin hem de Darkhold'un büyülerini kullanmak için hiç düşünmeyen bir Doktor Strange'ti. Yani tüm evrenlerde Doctor Strange karakteri sırf inadı uğruna tüm evreni yıkıma sürükleyecek kadar tehlikeli biri. Peki bizim Strange'imiz neden farklı oldu derseniz bu filmdeki tüm bu kötü örnekler onun farkındalık yaşamasına sebep oldu diyebiliriz. Çünkü bizim evrenimizde şu an çok daha güçlü ve çok daha tehlikeli olan ve Darkhold'un kaos büyüsünün etkisinin altına girmiş olan mistik bir varlık var zaten. O da Scarlet Witch. Siz eğer bu filmde Scarlet Witch'i düşman olarak bu filme koyduklarını sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz söyleyeyim. Bu filmin düşmanı Doktor Strange'in içinde yatan tehlikeli karakteriydi ve filmin başında Wanda'ya gidip ona güvenerek ondan yardım isterken Wanda'nın Darkhold yüzünden kontrolden çıkmış olması bizim Doctor Strange için mistik sanatlara karşı kocaman bir uyarı niteliğindeydi, o kadar. Bu filmde izlediğimiz Wanda Maximoff'un amacını saçma bulanları duydum. WandaVision dizisini elinizde telefonla oynarken mi izlediniz bilmiyorum ama son bölümler bize tane tane bu kadının yaşadığı tüm travmaları tekrar anlatmışken Wanda'nın çocuk sahibi olup mutlu bir aile yaratmış olması ve bu aileyi tekrar kaybetmesi korkunç bir şeydi. O dizide Wanda'nın bilinçsizce sadece Vision'ı özlediği için bir cep evren yaratıp Vision'ı da sıfırdan yarattığını görmüştük. Ama Wanda kendine geldiğinde hem Vision'ı hem de artık canından çok sevdiği çocuklarına veda etmek zorunda kalmıştı. Ama şimdi diğer evrenlerde bu çocukların gerçekten yaşadığı bilinirken Scarlet Witch'in devreye girip artık mutlu olmak istediği bir evrene geçiş yapmayı istemesi kadar doğal bir akış olamaz. Age of Ultron'dan bu yana bu kadına her şeyini kaybettirdiler ve bu evrende onun mutlu olmasını tamamen engellemekten başka bir şey yapmadılar. Ama bu kadın artık bu kadar güçlüyken, buralardan çekip gidebilme imkanına da sahipken Doctor Strange ona engel olduğu için bir savaş kopması çok mantıklıydı. Zaten Wanda mantıklı davranıp kimsenin canını yakmadan gitmek istediğini filmin başında söylese de Doktor Strange'in ona direkt karşı çıkması ve pek de dinlememesi yüzünden şiddetin dozu film boyunca giderek arttı biliyorsunuz. Ben teori videolarımda Wanda'yı çok eziyet ettiklerini ve artık Wanda'nın kontrolden çıkacağını yıllardır söylüyorum. Ama benim isteğim Doktor Strange'in ona yardım eli uzatmasıydı. Ona yardım etmek isteyip onu Darkhold'un etkisinden kurtarmaya çalışsalardı o kadar zor olmazdı Çünkü Wanda'nın her seferinde önce konuşmaya çalıştığını gördük. Hatta Westview'da olanları konuşmayı beklediğini bile bize söylemişti. Ama Doctor Strange işi düşene kadar bunca zamandır yanına gelmemiş bile. Ve bu filmde onunla konuşmak veya ona yardım etmek yerine onu eleştirmeyi, suçlamayı ve ondan korkmayı seçtiği için her şey bir anda olup bitti. Yani keşke böyle olmasaydı da anlaşabilselerdi demek istiyorum ama kendileri kaşındılar diyelim. Bu filmin korku filmi tadında olduğunu ve filmin karanlık bir tema üzerine kurulacağını yıllardır biliyorduk ve korku temalı onlarca işi olan yönetmenimiz Sam Raimi'nin elindeki büyük Disney bütçesiyle bu filmi çekerken çok eğlendiğini görebiliyorsunuzdur. Bir Marvel filminde bu kadar kanlı ve vahşet dolu sahnelerin olması beni çok şaşırttı ama filmin atmosferi gerçekten benim çok hoşuma gitti. Doctor Strange'in ilk filmi çok daha teknik detaylarla doluydu mesela ve büyüler bile teknolojik ışıklar gibi görünüp büyük sihirler binaların arasında yaşanırken bu sefer çizgi romanlardaki atmosferi de çok iyi yakalayan bir büyücülük ve cadılık filmi izlemiş olduk. Seanslar, ritüeller, mabetler, okült bilgiler ve tılsımlar bu filmde önemli rol oynamalıydı ve öyle de olduğu için ben çok mutluyum. İlk filmin sonunda Doctor Strange üstün büyücü olsa bile aslında hala çok amatör olduğunu biliyorduk. Ama araya Infinity War girince Doctor Strange'in kendini geliştirme yolculuğuna beş yıl boyunca ara vermiştik ve ancak şimdi devam edebiliyoruz. Yani kendisi henüz çizgi romanlardaki kadar her konuda uzman biri değil. Bunu unutmayın. Filmleri doğru okumak için böyle detayları atlamamanız gerekiyor. Aslında çoğu detaydan önce bazı kişilere bu filmin nasıl okunması gerektiğinden bahsetmem gerek. İlk film egoist bir cerrahın kendi ellerini kurtarmak için sihirli bir yolculuğa çıkmasını anlatıyordu ve ikinci film ilk filmde sorulan şu soruyu cevaplamak için çekildi. Bu uçsuz bucaksız çoklu evrende sen kimsin Bay Strange? Ve kim ne derse desin bu film Doctor Strange üçlemesi adına harika bir adım daha atmış bulunuyor. Daha önce de dediğim gibi Marvel karakterleri üçleme çekerken bizden şunu istiyor. Eğer bugün hiç Marvel filmi izlemeden Iron Man üçlemesini izlerseniz bu üçleme birbiriyle direkt bağlantılı olmalı ve üçlemeyi izlerken konu devamlılığı olmalı. Arada Avengers filmini izlememiş bile olsanız karakterin yolculuğuna devam edebilmelisiniz. Doctor Strange'in ikinci filmi de tam olarak bu beklentimi yerine getirmiş durumda ve direkt olarak ilk filmdeki en önemli konuları harika bir şekilde devam ettirmeyi tercih etmiş. İzninizle detaylandırıyorum. İlk filmde Doctor Strange'in söz dinlemeyen, kafasına göre hareket eden ve yasak büyüleri kurcalayan biri olduğunu görmüştük. Bu söz dinlemeyen hali Spider-Man No Way Home filminde başımıza işler açsa da bu filmde gördüğünüz üzere diğer evrenlerdeki Doctor Strange'ler daha da karanlık büyüleri kurcalamış ve her şeyi mahvetmişler. Az önce dediğim gibi bu kısım çok önemliydi. İlk filmde Ancient One, Steven'ın alnına dokunup gözünü aç dediğinde ve ona sen bu çoklu evrende kimsin diye sorduğunda ne demek istediğini tam anlamamıştık belki ama ikinci filmde gördük ki çoklu evrenlerde Doctor Strange son derece tehlikeli biriymiş ama bizim Doktor Strange'imizin artık bir ders alması gerekiyordu ve filmin konusunun sorumluluk almakla ilgili olacağını da iki ay önceki videoda söylemiştim. Bir diğer önemli detay da şuydu. İlk filmde Ancient One'ın karanlık boyuttan güç aldığını ve bunun yasaklı bir ritüel olduğunu öğrendiğimizde Doktor Strange'in ve Mordo'nun Ancient One'a kızdığını görmüştük. Çünkü Ancient One bunu gizliyordu ve böyle bir bilgiyi neden gizlediğini ikinci filmde daha iyi anlamış olduk. Çünkü Wanda Maximoff gibi güçlü bir cadı Darkhold kitabındaki ritüelleri uygulamak isterken bu kara kitabın etkisine girmiş ve kontrolden çıkarak tehlikeli bir haline gelmişken başka bir evrende de bir Doctor Strange Darkhold'u kullanarak kendi evreninin yok olmasına sebep olmuş. Başka bir evrende ise Doctor Strange Illuminati'yi kurmuş ama onlardan ayrı hareket ederek Vishanti kitabını kullanmak istemiş ama günün sonunda o da bir evrenin yok olmasına sebep olmuş. Yani burada Scarlet Witch kötü gibi görünse de Doctor Strange evrenleri yok eden biri olarak biliniyor ve az daha No Way Home filminde de sorumsuzca aynı şeyi yapmak üzereydi. Ama bu filmde Darkhold'un Wanda'ya yaptıklarına birebir şahit olması ve diğer evrenlerde kendisinin ne kadar tehlikeli olduğunu anlaması sayesinde artık daha dikkatli bir Doktor Strange'imiz var diyebiliriz. Ve Ancient One'ın en önemli sözünü artık daha iyi anlamış bulunuyor. Her şey seninle ilgili değil. Konu bu kadar basitti aslında ve hem Scarlet Witch hem de diğer Doktor Strange'ler aslında sihirli güçlere sahip olmanın ne kadar tehlikeli olduğunu ve insanın ruhunu nasıl körelttiğini ona göstermiş oldular. Ve tüm bunlar Doktor Strange'in büyük bir farkındalık yaşayıp üçüncü gözünün açılmasıyla sonlandı biliyorsunuz. Filmin sonundaki bu kısımdan, ek sahnelerden ve Clea karakterinden ayrıca bir videoda bahsettim ve bu filmin yol açacağı çoklu evren savaşlarını da anlattım. O videoyu da unutmayın lütfen. Çünkü bu film sandığınızdan çok ama çok çok daha büyük bir olayı başlatmış oldu. Yani demek istediğim bu film Doktor Strange'in ikinci filmi olarak olması gerektiği kadar iyiydi arkadaşlar. Ve eğer bu filmden bir Infinity War veya Endgame gibi bir beklentiniz vardıysa yanlış beklemişsiniz demek istiyorum. üç yıl önceki videoma veya iki ay önceki videoma da baksanız bu filmin Doktor Strange'in çoklu evrene dair bir şeyler öğrenmesi için çekileceğini ve Wanda'nın hikayedeki tehlikeli figür olacağını söylediğimi görebilirsiniz. Hatta üç yıl önce Disney başkanı bile heyecanlanıp Loki dizisinin bu filme direkt bağlanacağını söylediğinde bence abartıyor dediğimi o videolarda görebilirsiniz. Ben X-Men'den bir karakter görebiliriz demiştim ve bu film X-Men'e yol açabilir demiştim, o kadar. Yani eğer beklediğinizi bulamadıysanız yanlış beklemiş olmalısınız. Bu yüzden filmden önce ne beklemeniz gerektiği konusunda yıllardır size yardımcı olmaya çalışıyorum ve filmden sonra da asıl konuyu açıklama ihtiyacı duyuyorum. Ama bu filmde Iron Man veya Deadpool yoktu diye söylenecekseniz olmaz. Her şey tam da istediğimiz gibi oldu ama filmin sonundan emin değilim. Onu birazdan sevmediğim kısımları anlatırken konuşacağım.
Bu filmde ikinci başrol olarak Wanda Maximoff yer alıyor ve kendisi saf güç barındıran çok üstün bir varlık olduğu için Strange'in onunla baş etmesi kolay değildi. Marvel Wanda'nın hikayesini Age of Ultron'dan WandaVision'a kadar adım adım işledi zaten ve ben de tüm süreçte her adımda buradaydım ve hatta kanalın açıldığı günden bu yana sabırsızlıkla beklediğimiz o gün geldi ve Scarlet Witch'in gerçek güçlerini sinemada tam olarak görme şansına kavuşmuş bulunuyoruz. Ya hem de ne güç arkadaşlar. Spoilersız videoda bugüne kadar hiçbir karakteri bu kadar güçlü izlemediğimizi söylemiştim ve filmi izledikten sonra gerçekten siz de buna katılıyor musunuz çok merak ediyorum. Şimdiye kadar en çok Thanos bizi korkutmuştu ama Endgame'de onun da Wanda'ya karşı şansı olmadığını görmüştük zaten. Eğer Thanos bugün gelseydi Scarlet Witch'in karşısında bir saniye bile duramazdı söyleyeyim. üç yıl önceki Scarlet Witch videomun yorumlarına bakıyorum ve şu yorumlar beni çok mutlu ediyor mesela. Çünkü doğru bir iş yaptığımızı daha iyi anlıyorum. Çünkü çizgi romanları okuyup bunu sinemaya nasıl uyarlayabileceklerini anlamak, sonra da filmlerin gidişatını ve öncesini okumak çok zor bir iş. Ama sizin desteğiniz sayesinde bizim için çok ama çok keyifli bir iş haline geldi. Dolayısıyla başka yerlerde asılsız başka şeyler görüp bana attığınızda çok kızıyorum. Çünkü beklentiniz manipüle ediliyor. Halbuki size odaklanmanız gereken kişinin Scarlet Witch olduğunu ve bu filmin Doctor Strange'le ikisinin güçlerini daha iyi anlamaları için artık kontrollü olmayı öğrenmeleri için yazılan bir senaryoya sahip olacağını söylemiştim. E, konu tamamen buydu zaten. Filmi beğenmeyenler arasında Scarlet Witch artık çok çok güçlü olduğu için çok kızgın olanlar var. Az önce dediğim gibi bu karaktere yıllardır yatırım yapıyoruz ve bugünün geleceğini bekliyoruz zaten. Ama Thor veya Hulk gibi karakterler M C U'da bu kadar güçlü yansıtılmamışken Kaptan Marvel veya Scarlet Witch gibi karakterler son derece güçlü olunca çok sinirlenenleri görüyorum. Bu sırada ben dahil birçok Wanda severden bu yüzden nefret edenleri de gördüm ama yapacak bir şey yok. İstedikleri kadar söylensinler. Scarlet Witch bugüne kadar M C U'da doya doya izleyebildiğimiz en güçlü varlık oldu ve çok da güzel oldu. Bir Hulk hayranı olarak ve Thor sevdalısı olarak keşke onları da çok güçlü izleseydik ama henüz hikayeler o yönde ilerlemedi. Umarım Thor da sonunda olması gerektiği kişi olacak. Illuminati kısmından birazdan bahsedeceğim ama filmin sonunda Wanda'nın savaşmayı bıraktığı sahneye gelirsek bence çocukların ondan çok korkuyor olması ve ondan kaçmaları çok yürek burkan bir sahneydi. Tam anlamayanlar için söylüyorum ki bu sahne Scarlet Witch'in geri çekildiği ve Wanda Maximoff'un öne çıktığı bir sahneydi. Ve Wanda çocuklarına ulaşmak için resmen katliam yaratırken artık bambaşka biri olduğunu ve bu çocukların gözünde bir anne olmadığını o an anlamış oldu. Karşısında duran diğer Wanda'ya bakarken onun bir anne gibi durması ama kendisinin artık korkunç bir cadıya dönüşmüş olması çok üzücüydü gerçekten. Çünkü uğruna savaştığı her şeyin boşa gittiğini gördük. M C U evreninde Wanda Maximoff birçok fedakarlıkta bulunsa da hepsi boşa gitti.
Ama en azından kendisinin çocuklarıyla birlikte başka bir evrende en güzel haliyle hayata karıştığını görmenin ona yetmek zorunda olduğunu anlamış oldu. Filmin sonunda Wanda'nın tüm tapınağı ve tüm evrenlerdeki Darkhold'ları yok ettiğini gördük. Ama bu sırada Wanda'nın öldüğünü falan düşünmüyorum tabii ki. Çünkü teori videolarımda bunca işkenceden sonra bu kadını kötü kadın ilan edip hikayesini öyle bitirirlerse bunun çok kötü bir yöntem olacağını söylemiştim. Hele ki intihar ederek ölmesi demek mental sorunlarla uğraşanlar adına çok büyük düşüncesizlik olur söyleyeyim. Ama bu filmden sonra bu kadının öyle kolay ölebileceğini düşünmüyorsunuzdur umarım. Yakında Agatha Harkness dizisi gelecek ve tüm bu Darkhold mevzusu bu kadının başının altından çıktığı için Wanda'nın onun dizisine uğrayabileceğini düşünüyorum. Ve buna ek olarak Wanda'nın çocuklarının hala M C U'da olma ihtimali var. Bundan da teori videomda bahsedeceğim. Bu arada filmin harika bir senaryosu olduğunu düşünmüyorum ama tüm Marvel filmleri arasında parlayan bir yıldız olduğuna eminim. Filmi dört gün önce erkenden izlediğim için çok fazla soruya maruz kaldım ve mesaj kutum genellikle filmde Iron Man var mı, Tom Cruise var mı, Deadpool geldi mi, Wolverine var mı gibi sorularla doluydu. Evet, çoklu evren denilince sınırsız fırsatımız olduğunu biliyorum ve ben de birçok şeyi görmeyi bekliyorum. Ama bana sorarsanız filmde hali hazırda var olan cameo'lara bile gerek yoktu. Bu zamana kadar atılıp tutulan cameo'ları göremeyenlerin filme kızdığını biliyorum ama bu filmin böyle bir vaadi hiç olmamıştı zaten. Fragmanda ne verdilerse onu, hatta daha fazlasını izledik. Son zamanlarda ortalığı karıştıran onlarca sayfa türemiş durumda ve bu zamana kadar Wolverine'in bu filmde kesin olduğunu veya şu bu karakterin bir yerden kesin olacağını söyleyen veya yazan birçok sayfa gördüm ama onlara da hiç kızmıyorum. Ben böyle şeylere inanıp işini ciddiye alan bizleri onlardan daha az biliyormuşuz sanmanıza kızıyorum. Bu iş öyle bir şeyler uydurup yalan haberleri paylaşarak bizim kapak resimlerimizin tarzını kopyalayıp sızdırılan bir şeyleri okuyarak olmuyor. İşinizi seviyorsanız bunlara hiç gerek kalmıyor zaten. Bu filmden ne beklediğimizi biliyorduk ve bulduk da, kimse kusura bakmasın. Evet, o zaman cameo'lar hakkında konuşabiliriz. Çünkü Reed Richards'ı görmek çok büyük keyifti gerçekten. Uzun yıllardır hayranlar bu rolü John Krasinski'nin oynamasını istiyorlardı ve Marvel ne yapıp edip bunu başardığı için çok mutluyum. Fantastic Dörtlü'yü çok yakında izlemeye başlayacağız ama keşke Profesör X'i ve Kaptan Carter'ı da filmin fragmanlarını koymasalardı. İkisini de sinemada görüp şaşırmak isterdim. Profesör X'in Wanda'nın zihnine girip onu Scarlet Witch'in etkisinden kurtarmaya çalışması güzel bir sahneydi aslında ama çizgi romandaki gibi bunun sonuç vermeyeceğini biliyorduk zaten. Ama adamcağıza beyin ölümü yaşatmak için onu çağırdıklarına gerçekten inanamıyorum. Aslına bakarsanız bu kısımdaki hiçbir şeye inanamıyorum zaten. <laughs> Black Bolt'un ağzını yok etmesi ve onun bağırınca beyninin patlaması salonda inanılmaz bir şok etkisi yaratmışken Reed Richards'ın da dağılıp patlaması, Kaptan Marvel varyantının ezilmesi ve tabii ki Kaptan Carter'ın ortadan ikiye bölünmesi iğrençti. Her şeyin bu kadar vahşet dolu yaşanmasına gerçekten inanamıyorum. Buradaki tüm detaylardan, karakterlerden ve filmdeki tüm göndermelerden ayrıca uzun bir videoda bahsedeceğim. Merak etmeyin. O yüzden bu videoda onları es geçiyorum ama Illuminati'nin ne olduğunu kısaca yine hatırlatmak isterim. Çizgi romanda Illuminati, Doctor Strange, Professor X, Reed Richards, Iron Man, Black Bolt, Namor gibi güvenilir ve üstün zekalı insanların bir araya gelerek kurduğu bir oluşumdu. Ve hem dünyamızla ilgili hem de evrenimizle ilgili önemli kararları alan, olasılıkları hesaplayan ve bunu gizlice yapıp acımasız kararlar alabilen bir ekipti. Hulk'ı bu dünyadan uzaklaştırıp uzaya göndermek bu ekibin fikriydi mesela. Veya bizim evrenimizde iç içe geçmeye başlayan başka bir evreni yok etmek gibi korkunç kararları da bu ekip birlikte alıyordu. Bu filmde de başka bir evrendeki Doctor Strange'in bu ekibi kurduğunu gördük. Ama o evrendeki Doctor Strange tehlikeli biri haline geldiği için bu konsey o Doctor Strange'i öldürmeye karar vermiş. Sonra da gidip sanki o Thanos'la savaşırken ölmüş gibi bir de adamın heykelini dikmişler. Zaten karakterleri ayrı ayrı sevsem de oldum olası hiç sevmediğim bir ekiptir. O yüzden hiç de üzülemedim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi asıl detaylardan, göndermelerden ve ilginç bilgilerden ayrı bir videoda bahsedeceğim. O yüzden siz şimdiden abone olup beklemeyi unutmayın lütfen. Ve umarım filmden siz de en az benim kadar keyif almışsınızdır. Bu arada çoklu evren denilince daha fazlasını bekliyorsanız bu konu burada bitmedi, merak etmeyin. Şöyle düşünün, Marvel bu konuyu bu filmde işlemiyor. Bu dönem komple bu konuyu işliyor. Yani No Way Home filminde çoklu evrenlerden gelenleri gördük. Daredevil'ı, diğer Spider-Man'leri gördük. Loki'de farklı varyantları izledik. WandaVision'da Quicksilver sürprizi oldu. Bu filmde Fantastic Dörtlü ve X-Men resmi olarak M C U'da görünmüş oldu. Ve bunların hepsini birleştirmeniz gerekiyor. Marvel bize ne bekliyorsak veriyor zaten ama bunu tek filme sıkıştırmak yerine tüm filmlere ve dizilere dağıtmayı seçiyor ki bu zaten beklediğimizden fazlasını almak demek. Tabii ne beklediğinizi bilmiyorsanız veya M C U evrenini tanımıyorsanız yanlış yönlendirilebilirsiniz. Dikkat edin. Çok yakında Deadpool da geliyor. Bekleyin. Siz bana güvenin. Detaylar videosunda Scarlet Witch'in neden mitolojik bir varlık olduğunu ve bu filmde olanların nelere yol açacağını da konuşacağız. O yüzden abone olmayı ve bu videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın lütfen. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
You're wondering what happens now.
The Illuminati will see Stephen.
We will see what kind of Doctor Strange you are.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, pushing till I.